Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Kısa bir video ile karşınızda olacağım ama bugünden itibaren videoların süresini uzatmaya, sekiz on dakikalara yaklaşmayı hedefliyorum. Bu noktada desteklerinizi bekliyorum. Euroleague gündemi başladı. Basketbolda heyecan artarak devam ediyor. İçeriklerimiz zamanla daha kaliteli bir hal alıyor. E sizden ricam da kanala bir abone olun. Videoları beğenin, altına da yorum yapın. Ben de emeklerimin karşılığını almaya başlayayım yavaş yavaş. Bu videoda gündemimizde Alba Berlin, Fenerbahçe, Beko, Olimpia Milano, Žalgiris Kaunas karşılaşmaları olacak. Hızlı bir şekilde elimden geldiğince, dilim döndüğünce bu maçları sizler için yorumlamaya, ortaya bir kupon çıkartmaya çalışacağım. Milano Žalgiris maçıyla başlayalım. Fenerbahçe maçında bir tık daha böyle değiniriz, uzun değiniriz, anlatırız. yirmi bir otuzda başlayacak Milano Žalgiris mücadelesi. Milano bu sezon Euroleague'de üç maçta bir galibiyet alırken Žalgiris Kaunas üçte iki ile şu anda yer alıyor altıncı sırada. Milano cephesinden bakacak olursak Ettore Messina o geleneksel basketbol anlayışından bu sezon biraz daha bir nebze olsun uzaklaşmış, daha modern bir oyun ortaya koyar durumda. Mirotic'e biraz özgürlükler tanınırsa Milano'nun ben bu sezon playoff yapabileceğini düşünüyorum. Oyunculara biraz daha sorumluluk vermek gerek, inisiyatif bırakmak gerek. Milano iyi bir kadro. Žalgiris Kaunas Virtus Segafredo Bologna deplasmanında kazandı. İç sahada Barça'yı mağlup ettiler ve Olympiakos deplasmanında ise kaybettiler. Hücum potansiyeli kısıtlı bir takım Žalgiris. Bir Andrea Trinchieri sistemine ait değil bence ama Trinchieri büyük bir koç. Yani savunma takımında dahi yine farkını ortaya koyuyor. Fakat kadro da çok kaliteli değil. Son yılların bence en zayıf Žalgiris takımlarından birisi mevcut. Ben bu karşılaşmada Milano'nun kazanarak çıkışa geçeceğini, Žalgiris'in de yavaş yavaş keskin bir düşüşe geçeceğini düşünüyorum. Yani yavaş yavaş dediğim keskin bir şekilde, daha doğru bir tabir olsun. Çelişkili bir tabir olmasın. Maç sonucu bir beklentim mevcut. Milano kazanır diyorum evinde. Alba Berlin Fenerbahçe Beko karşılaşması. yirmi otuzda başlayacak bu mücadelemiz. Fenerbahçe'yi seyircisi yalnız bırakmayacaktır Almanya'da, Berlin'de. Orada sanki iç saha gibi bir atmosfer oluşturacaklardır yine geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi. Fenerbahçe Beko'nun takım içinde şu anda sorunları var. Bir kısa sorunu var. Kısa transferi gelecek gibi görünüyor. E bu karşılaşmada Tarık Biberovic cezasını tamamladı. Biberovic oynayacak. Zamanla Marko Guduric iyileşecek. Semt, Semt yetmiş yedi yoktu. Sadece Yalova'ydı bu sezonki adı. Ya sponsorlar o kadar değişiyor ki biz de isimlerini karıştırabiliyoruz zaman zaman. Yalova Spor karşısında sakatlanmıştı Marko Paşa. Yani Marko Guduric'in çok da Fenerbahçe'nin özellikle bu ikinci döneminde istediği tarzda bir rolde olduğunu düşünmüyorum. Marko Guduric biraz daha yıldız oyuncu olması gerekirken rol oyuncusu haline evrildi zamanla.
Alba Berlin yüksek tempolu oynayan bir takım, hücumlarını dört numaradan Trevion Williams üzerinden şekillendiriyorlar. Fenerbahçe'ye ters gelebilecek bir sistem. Taraftan kaçıp skora yöneleceğim. yüz altmış buçuktan yüz elli dokuz buçuktan üst denenebilir diyorum. Evet, kombinimizi şu şekilde oluşturduk. Alba Berlin Fenerbahçe Beko yüz elli dokuz buçuk üst. Milano Žalgiris maç sonucu bir. Bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.